Merhaba arkadaşlar. Dün akşam da sizlerle bir videoyu paylaşmıştım. Vakfa Pahol'de bugün nasıl bir açılış olacak? Bugün acaba tekrar tabana gidiş olacak mı Vakfa'da? Pahol'de ufaktan bir toparlanma olacak mı? Şöyle bir son rakamlara bakalım. Açış beklentimizi yine sizlerle paylaşalım. Yani ben Vakfa'nın tabana gitmesini zaten beklemiyordum. Ama ne yazık ki tabanda 2 milyon lotla kapanış yaptı. Pahol'ün yeşildeyken öğleden sonra, dün öğleden sonra özellikle tekrar tavana gitmesini bekliyordum. Ne yazık ki o da eksi 2.21'de kapatmış. Son rakamlara baktığımızda dün 2 milyon lot tabanda vardı Vakfa'da. Pahol'de 14 milyar hacim, 7.6 milyar lot satış, %190 el değiştirme oranı, toplamda %193'e ulaşmış bir el değiştirme oranıyla %18 arz olduğu günden bugüne kadar 3 günde kazanç bırakmış bir şirket. Vakıf Faktoring'de de aynı şekilde 9 milyar hacim, 500 milyon lot el değiştiren lot miktarı, 222, %222 el değiştirme oranıyla aslında bir gün önce de %34 el değiştirme oranı varmış. Biraz sanki hissettirmiş. 16 milyon lot tavanda kapattı ama dünkü 222, %222 el değiştirme oranı çok yüksekti. Toplamda %257'ye ulaştı. Yani bir lot 2,5 kere alınmış satılmış. Öyle düşünebiliriz. O da 17.01 ile kapatmış. %19 karlılık durumuyla kapatmış. Bugün nasıl bir açılış beklentisi içinde olacağız? Şimdi arkadaşlar, alan aldı, satan sattı. Benim beklentim açıkçası Vakfa'nın ben tekrar taban olacağını düşünmüyorum. Eksi kapatabilir, eksi açabilir, artı açabilir ve hatta Pasifik Holding tavan açabilir. Teorik eşleşmede bugün göreceğiz. Buradan yine sizlerle paylaşırım. Yani benim beklentim toparlayacağı yönünde. Niye? Bugün çarşamba, bakın yarın perşembe günü SPK bülteni gelme durumu var. Bu bültende iki yeni halka arz onayı bekleniyor ve hatta umuyoruz. Ah bizim gelse de katılsak dediğimiz şirketlerden nerede onlar? Örnek vermek gerekirse Meysu Gıda gelebilir, Penca Penti Tekstil gelebilir, Teskim Tarım gelebilir, Netcat, Mikro, Outmedia, ah gelse dediğimiz şirketler. Ya bunlardan bir iki tanesi onaylansa, şöyle bir teknoloji şirketi olsa, şöyle küçük tahtalı, az lotlu bir şirket gelse çok da güzel olur arkadaşlar. Hani şu tavan tabloları artık gözümüz görmüyor bile ne yazık ki. Bugün açılışı hep beraber buradan yine sizlerle paylaşırım. Ama dediğimiz gibi pek keyfi kalmadı gibi. Ama yine de taleplerin artmasıyla beraber yeni gelecek halka arzlarda da bence bundan sonra daha fazla yatırımcının buraya gelmesini bekliyoruz. Vakfa'da toparlanma bekliyorum. Pahol'de tekrar tavana yükseliş bekliyorum. 10 milyar milyar lotlar nasıl alınacak bilmiyorum ama göreceğiz bakalım. En azından ümit ediyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.